Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Seyyid Kaçmaz'la.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım bugün? Scary Teacher'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde ne yapacağız acaba? Hadi oyunumuza geçelim. Oo, hipnoz diyor, hipnoz.
Ama Scary Teacher'ın kocası var.
Baba baba. Kocişimi diyor. Hipnoz edeceğim diyor. Gelsin buraya. Oh, <laughs> etmiş zaten.
This? Uh,
Mülayim geldi kızım. Bunun adı neydi?
here.
Mülayim.
Mülayim amca. Ah, ne yapıyor?
Kocası geldi.
You won't remember a thing.
Abo, adamı köle etti, hipnoz etti. Nasıl bakıyor?
Now the real fun begins.
Böyle bakıyor bak.
Oh, Francis!
<laughs> Şimdi bakalım ne diyor? missus T'nin hipnozunu alacağız. Bakalım ee, ne lazım bize?
Bizi de hipnoz.
Bize anahtar lazım bebeğim. Alalım şunu. Yeşil anahtar. İçeri girmemiz lazım. Şurada bir anahtarlar vardı ya. Dur bakalım yukarı bir çıkalım. missus T kocişini hipnoz ediyor. Onu köle gibi kullanıyor demiş. Gidelim bakalım ne varmış buralarda. Arkadaşlar hipnoz edeceğiz. Bu nereye gidiyor? Scary Teacher bir yerlere gidiyor. Biz de bir şeyler arıyoruz. Ne arıyoruz arkadaşım? Şu çekici al, belki lazım olur. Nereye gidelim yavrucuğum? Aa, dışarı çıktı. Odalara iyice bakalım mı?
Hı. Oraya tahta.
Aha! Bu da neyin nesi böyle? Bakayım bu ne? Ne var içinde? Ana! İçi bomboş. İçine bunu ne koyacağız biz?
Ne koyacağız? Hipnozunu.
Bilmiyorum kızım. Buralarda bir şey var mı?
Hipnozunu koyacağız, kilitleyeceğiz.
Şeyi nereye koydu o? Aa! Aa!
Kafasında. Kafa.
Aa, kafasında. O zaman bak, evet doğru söylüyorsun kızım. Bu bunu nasıl çıkarır? Duşa muşa girecek demek ki. O duşa girdiğinde biz onu alacağız. Ha? Gelsin bakalım ya.
Hipnozunu koyacağız.
Ge- geliyor mu? Uyuyor mu? Uyurken mi alacağız? Bir uyusa ya. Ha? Ne diyor?
Yukarı çıktı baba.
Anam geliyor. İçeri gir, içeri gir. Ne yapıyorsun ya? Gir içeri girdik, tamam.
Oradan atla baba.
Kızım atlayamam. Atlayamam, o gelecek buraya. İçeri girecek. Nereye gidiyor? O geçti önümüzden. Şurada duralım. Tam dibimizde. Şöyle bir dönersek görürüz.
Sesim geliyor.
Gördük bile. Dur bakayım ne yapacak şimdi?
Oh, my beautiful Hair.
Saçlarım çok güzel. Kocişim bana bayılıveriyor diyor. <laughs> Ya bizi kandırma, bayılmıyor sana. Ama o çıktı gene. Çıkarttım onu kafasından. Aa, Allah Allah, bu duşa girmiyor ya. Bunun kocişi ne zaman gelecek?
Yukarıda onun anahtarı.
Kızım anahtarların hepsi burada. Bu bahçeye gel bu gelmeden şu kırmızı anahtarı alalım. Al yavrum. Oo geliyor. Gir bakayım kediye ne yapacağız acaba? Girelim. Aç bakayım kedinin burasını.
Bu bizim kedi.
Açtık tamam.
Pompon bu.
Çok tatlı bir kedi ya.
O bizim pompon.
Bizim Pompona mı benziyor bu?
O pompon. O pompon.
<laughs> Pompon mu?
Pomponumuzu yakalamış.
Kızım.
Sırtında kedisinin.
Kızım kafasından çıkartmış onu bak.
Evet çıkartmış.
Acaba nereye koydu? Hemen aşağı inelim. Bunun kocişi nerede ya? Bunun kocişi evde bir yerde olması gerekiyor.
Mutfakta yemek yapıyor yemek.
Nerede yemek yapıyor?
Mutfakta.
Ha, mutfağa ineyim mi?
Evet.
Tamam o zaman mutfağa iniyorum hemen. O zaten müzik odasına girdi. Oo ya. Oh! <laughs> Bir yeri sakatlanacak. Neler yapıyor Yusra? <laughs> Çok iyi ya. Kaç yaşındasın sen? Aa! Yusra bak onu hipnoz etmiş. Al bakalım bunu. Aldık tamam. Kaç hemen bu bizi görmeden. O da ayakta uyuyor ya. <laughs> Şimdi gidiyoruz. Mutfaktan çıkalım mı şu yukarı? Bu hala yemek yapıyor mu? Bu bizi görüyor mu? Aa, o hipnoz olmuş hala. Görmüyor. <laughs> Görmüyor, görmüyor. Yusra duşa girdi.
Nasıl olmuş hala?
Oo duşa girdi. Koş abi koş.
Koş abicim koş koş abi.
Koş koş koş. Aa burada taç.
Koş.
Oo tacı aldık. Al bakalım. Alamıyoruz. Aldık tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Kediye giydireceğiz bunu.
Hı.
Kediye giydireceğiz. Tacı kediye. Bu adam yazık ya. Adam başına neler geldi. Bak bak bak.
Gidelim.
Yusra adamın haline bak kızım ya. Abo Mülayim amcanın haline böyle. Yazık ya.
Bunların amcanın hali ne ya? Hala hipnoz.
Dur bakalım şunu giydirelim. Acaba doğru mu yaptık? Bir de o var şimdi.
Now the real fun begins. Oh, Francis!
Aha.
Why is Francis asleep?
Ne diyor? Yanlışmış ya. Vallahi moralim bozuldu ya. Bak bu tacı kediye giydiriyoruz.
Oh, I can't wait to start controlling those brats.
Diğerini missus T'nin kıyafetine koyuyoruz.
<laughs>
Geldi robot geldi. Aa yavrum benim diyor.
Uh, nothing, dear.
Sen benimsin diyor.
Come here.
Artık kölem olacaksın diyor.
Really beautiful.
Açılamıyoruz.
Really beautiful diyor. Ne diyor? Really beautiful. <laughs> Ne diyor söyle bakayım. Buradan atlasa. Haydi. Aa!
What are you doing in my house, you little brat?
Aa! Aa! Ay yakalandık ya.
<laughs>
<laughs> Şimdi hızlı bir şekilde missus T'nin kocasının yanına gidiyoruz. Yani mutfağa gidiyoruz. Aa burada. Tamam, bunu alıyoruz şimdi.
Diana.
Ah yavrum Mülayim amca, sana elden bir şey gel. Aa! Mülayim amcayla dertleşirken Scary Teacher hainlik etti. Arkadan yanaşıyor.
I will make sure you'll never bother me
Oo. <laughs>
Ah, ah.
again.
Bırak da adamla iki laf etseydik ya.
Onu hadi önce onu kıyafetine koy.
Aa bak duşa gittiği dakika. Duşa gittiği dakika hemen arkasından çıkıyoruz. Bu işi bitiriyoruz abi. Bu kadar basit ya. Gidiyor şimdi. Şurada kırmızı anahtarı şöyle. Hayır. Gelme. Vallahi billahi geliyor. Uuu, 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 geliyor.
I will punish you, you little
İyi atlattık erkenden.
Mülayim amca çok komik ama
rascal.
Orada.
gözleri çok komik Mülayim.
Baksana canım benim ya. Ah be yavrum be ya. Ellere düştü, kurtaramıyor seni ya. Hala bak orada kaldı ya. Yazık günahtır ya.
Karnı ağrıyor yazık.
Vicdansız kadın seni. Vicdansız öğretmen. Gitti. Başlıyoruz abi.
Konuşturtmadın ya öğretmen.
Hemen başlıyoruz. Hemen hemen. Tırıt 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 tırıt. Gelmiyor kimse. Ayak yapma bize. Al kırmızı anahtarı. Tamam. Şimdi hemen gidiyoruz. Hemen gidiyoruz. Hemen duşa giriyor. Çok hızlı olmak lazım. Çok hızlı olmak lazım. Duşa girdi. Duşa girdi. Aç. Oo çok hızlı girdi. Yeşil anahtar. Yeşil anahtar. Yeşil anahtar. Aç. Al. Al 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 al. Al. Ne olur al. Hemen bunu seç. Hemen seç hemen. İçine at, içine at. Tamam attık. Kaç abi. Kaç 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 kaç. Arkana bakma. Arkana bakma. Arkana bakma.
Vallahi arkana bakma.
<laughs> Kaçıyoruz şimdi Yusra. Kediye tacı giydirdik mi bu olay biter abi. Kimse kurtaramaz artık. Öğretmenimizi <laughs> konuşamadım ya.
Öğretmenimizi kurtaramaz.
Kızım. Kırmızı anahtarı da aldık. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Tamam seç kırmızı anahtarı. Aç bakalım şu kapıyı.
Now the real.
Geliyor. <laughs>
Ah! <laughs>
Bakalım oldu mu? O hipnoz şeyini ona attık. Bu sefer onu hipnoz ettik. Bunu da buna taktığımız için ikisi birbirine aşık olacak. <laughs> Kediye aşık olacak yani öğretmen. Aha! Miau! Miau! <laughs> Bak bak. Karıcığım ne oldu sana ya? Ben seni çok seviyorum ya.
Ona ne oldu öyle kuzusuna?
Ben kediye aşık oldum artık mülayim. Senden vazgeçtim hayatım diyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Scary Teacher'a çok güzel bir şaka yaptık. Onu kocişinden yani Mülayim amcadan ayırdık. Kediye aşık ettik. Videolarımızı sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.